Şimdi bak 5 saniyemiz var ha.
Ya tamam biliyorum oğlum, konuştuk bunları tamam.
Ya söyleyeceğim abi, söyleyeceğim aynı şeyleri. Bak 5 saniyemiz var. Ben onu oradan aldığımda senin onu koyman gerekiyor ha.
Ya tamam mal muamelesi yapma, biliyorum oğlum, anlattı zaten herif.
Tamam, 3'ten geri sayacağım.
Allah Allah hadi diyorum tamam ya.
Hazır mısın?
Allah Allah oğlum hadi sene.
3.
Oğlum.
Allah belanı versin. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum 3 dedin sen, ben ne bileyim.
Lan geri zekalı 3'ten geri dedim. Hadi bitmiştir iş. Şunları topla.
Ya saçmalama dur dur dur. Dur dur saçmalama dur, alalım şunu yerinden lan.
Ya neyi alacağız lan? Neyi alacağız? Ne aynı ağırlığında bir şey koymamız gerekiyor.
Tamam tamam buldum buldum buldum, beni dinle beni dinle. Oğlum bak bu kırık parçalar onunla birebir aynı ağırlıkta ya. Bunları oraya koyarız, onu alırız, hadi gel.
Lan geri zekalı çaldığımızı anlayacaklar. Olmaz abi, bitti iş.
Ya bırakmam vallahi bırakmam ne olursun. Dur şunu koyma oraya.
Hayır abi.
Bir aptal aptal işler yap, alalım şunu gidelim ya. Hayır gidiyoruz. Yaptı işte. Demir beni dinle. Buraya kadar gelmişiz, ne olursun alalım şunu ya.
Hayır, hayır, yürü.
Bir dakika bir şey diyeceğim, bir dakika dur. Oğlum bana bak. Tamam.
Yürü, yürü, yürü.
Şuradan herhangi bir şey alalım ya.